Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle 8. sınıf 1. dönem 1. İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki yazılı sitemiz yazılıdayım.net açıldı. Buradan istediğiniz sınıfın istediğiniz yazılısını güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci duyurumuz ise her sınıfa özel olarak yaptığımız İngilizce mobil resimli kelime oyunumuz çıktı. Bu uygulamamız sayesinde sınıfınızın İngilizce kelimelerini hem eğlenerek hem de hatırda kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uygulamalarımız Google Play'de mevcuttur. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. According to the dialogue above, Peter is nokta nokta. Diyaloğa göre Peter şöyledir dememiz lazım. Tom diyor ki "Hello Peter, my classmates and I are getting together after course." Benim sınıf arkadaşlarım ve ben ne yapacaklar? Kurstan sonra birlikte bir yerlere gideceğiz diyor. Ve ardından "Would you like to join us?" Yani bize katılmak ister misin diye soruyor Peter'a. Peter ise I would love to. Çok isterdim, but ama I can't. Yapamam. Üzgünüm. My relatives are going to come over. Maybe next time. Benim relative'lerim yani akrabalarım ne yapacak? Bize gelecekler ve bu yüzden de gelemediğini belirtiyor. Maybe next time. Belki başka bir zamana da gidebiliriz diye söylüyor. Tom ise "Okay then, see you" diyor. Yani tamam, teşekkürler, görüşürüz demekte. Buna göre Peter ne yapıyor? Peter arkadaşlar daveti reddediyor. Refusing Tom's idea and he doesn't tell why. Burada şöyle diyor. Tom'un fikrini reddetmek de doğru ama devam ediyor ve o ne yapmakta? Neden reddettiğini söylememekte. Ama yanlış burası. Çünkü neden reddettiğini söylüyor, akrabaları geldiği için. O yüzden bunu eledik. Ardından başka refusing var mı? Refusing şurada var. Burada ise refusing his invitation by giving a reason. Burada ise onun teklifini, davetini bir neden vererek reddettiğinden bahsediyor. Bu doğru mudur? Evet, burası doğrudur. O yüzden direkt C şıkkımızı işaretleyebiliriz. Cevabımız Ceyhan. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Burada ise gene boşluk dolduracağız. Daisy diyor ki Candy and I, Candy ve ben are organizing a birthday party for Candy. Candy ve ben Candy'ye bir doğum günü organizasyonu yapacağız diyor. Doğum günü partisi vereceğiz diyor. It will be at Candy's home. O Candy'nin evinde olacak. Would you like to come? Bize katılmak ister misin? Gelmek ister misin diye Melin'e soruyor. Melin ise "Who else will come to the party?" Kimler partiye gelecek diye soruyor. Daisy ise Nina, Wendy and Alice diye söylüyor. Melin ise "Oh, I would love to, I would love to come but I can't. Çok gelmek isterdim ama yapamam. Burayı nasıl doldurabiliriz? I don't get on well with Nina. Ben Nina ile pek iyi anlaşamıyorum. Olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü Nina da partiye geliyor ve kimlerin partiye geldiğini önceden sorduğu için A şıkkımız olabilir. Ona işaret koyalım ve devam edelim. Wendy and Alisa always back me up. Burada Wendy'nin ve Alisa'nın kendisine çok destek olduğundan bahsediyor. Bu zaten gelmemesine bir neden olamaz. Eledik. Nina and I are best friends. Burada best friends olduğundan bahsediyor ve best friends'i olduğu için de daveti reddetmez tabii ki. I always count on them. Ben onlara çok güvenirim ve çok güvendiği için de reddetmesi düşünülemez. O yüzden bunu da eledik ve A şıkkındaki I don't get on well with Nina. Ben Nina ile iyi anlaşamıyorum. Bizim cevabımız olacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Which of the following has similar meaning with the paragraph above? Yukarıdaki paragrafa en yakın cümle hangisidir diye soruluyor. Yani en yakın anlam hangi şıkta verilmiştir diyor. My best friend and I attach importance to each other. Benim en iyi arkadaşım ve ben ne yaparız? Önemli şeyler yaparız birlikte diyor ve ardından and we trust each other. Biz birbirimize güveniriz. We never forget our birthdays. Biz doğum günlerimizi asla unutmayız ve we celebrate our birthdays every year. Ve her yıl birbirimizin doğum gününü kutlarız diye söylüyor. Buna göre hangisi aynı anlamı vermekte? We sometimes lie. Biz genellikle yalan söyleriz. Yalan söylemek olduğu için aynı anlamı vermedi. Direkt eledik. B'ye bakalım. We always argue with each other. Biz birbirimizle sürekli kavga ederiz. Burası da olmaz. My best friend and I have nothing in common. Burada ise benim en yakın arkadaşım ve benim hiç aynı şeylerimiz, hiç ortak hazlarımız, hobilerimiz yok diyor. Burası da yanlış, bunu da eledik. D'ye bakalım. I always support her and I know that she always backs me up. Ben ona genellikle her zaman, yani her zaman, always her zaman demek, her zaman ona güvenirim ve bilirim ki o her zaman bana destek çıkar diyor. Ve buradaki paragrafı da bu cümle özetlediği için cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzdan devam edelim. Burada ise waiter'la customer, yani waiter garson demek, customer ise müşteri demek. Müşteri ile garson arasında geçen bir diyaloğu görüyoruz. Garson diyor ki "May I help you?" Size nasıl yardımcı olurum? Size yardımcı olabilir miyim diye soruyor. Müşteri ise "Yes. Can I have today's soup, please?" Bugünün çorbasını alabilir miyim lütfen diye soruyor. Waiter ise bir şey söylüyor ve ardından müşteri diyor ki I'd like grilled chicken.
Ben kızarmış tavuk isterim diye soruyor. Buna göre garsonun ne demesi lazım? Şunu alır mısınız? Ne istersiniz gibi sorulardan birini söylemesi lazım. Would you like to eat dessert? Dessert tatlı demektir ve bu burada tavuktan bahsettiği için A'yı eledik. What would you like to have for a main course? Ana yemek için ne istersiniz diye soruyor ve bu da ne demekte? Kızarmış tavuk istediğini belirtmekte. O yüzden cevabımız B olacaktır. Biz gene diğer şıklara bakalım. Would you like anything to drink? Hiçbir şeyler içmek ister misiniz demektir ve burada içecekten bahsetmediği için bunu da eleyebiliriz. Do you want to have pasta first? İlk olarak makarna ister misiniz diye soruyor. Burada makarna ile alakalı bir şey de olmadığı için bunu da eledik ve B şıkkımızı işaretleyebiliriz. Beşinci sorumuz, Pam diyor ki James and I are great buddies. Biz çok iyi arkadaşız James'le ve we like spending time together. Biz birlikte zaman geçirmeyi çok severiz. We usually go nokta nokta on weekdays. Biz şuraya gitmeyi genellikle severiz diyor. Western films are our favorite. Western films ne demek? Western films filmin adıdır ve arkadaşlar yani cowboy filmleri, pardon, cowboy filmleri bizim favorimizdi diye soruyor. O zaman bunlar nereye gidecektir? Tabii ki de sinemaya gidecektir. O yüzden to the cinema bizim doğru cevabımız olacaktır. Altıncı sorumuz, Jess ile Tim arasında geçen bir diyalog arkadaşlar. Diyaloğa göre boşluktaki yere hangi ifademiz gelecek diye soruyor. Listen Tim, are you busy tonight? Nokta nokta why? I have two tickets for a rock concert tonight. Would you like to come? Would you like to go with me? I'd love to. Bakalım arkadaşlar, öncelikle çevirelim. Burada dinle Tim diyor. Bu gece meşgul müsün diye soruyor. Bir planın var mı diyor. Tim ise bir şeyler söyledikten sonra neden diye söylüyor. Ardından benim iki tane biletim var. Rock konserine bu gece için iki tane biletim var. Benimle gelir misin diyor. Tim ise teklifini kabul ediyor. O zaman ne olabilir? Burada hani meşgul müsün diye sorduğu için ne demesi lazım? No, not at all. Yani hayır, meşgul değilim demesi gerektiği için cevabımız B olacaktır. Diğer şıkları eleyebiliriz arkadaşlar. Bu soruyu have a plan diye de sorabilirdi. Have you got a plan şeklinde de sorabilirdi. O sizi şaşırtmasın. Yedinci sorumuz. A good friend should be nokta nokta but she or he shouldn't be nokta nokta. Burada ise şöyle deniliyor. İyi bir arkadaş şöyle olmalı ve şöyle olmamalı diye soruluyor. Bakalım şıklarımıza. Sneaky, sneaky sinsi demektir arkadaşlar. Arrogant ise kibirli demektir. İkisi de kötü olduğu için ikisi de olmamalı. A'yı eledik. Tactful'a bakalım. Tactful ise arkadaşlar iyi bir şeydir. Düşünceli, incelikli demektir. İncelikli yani ince düşünceli anlamındadır. O yüzden bunu güzel bir davranış olarak, iyi bir arkadaşın yapacağı bir şey olarak söyleyebiliriz. Sneaky ise sinsi demekti adı üstünde. Ve iyi bir arkadaş incelikli olmalı ve ne olmamalı? Sinsi olmamalı. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Ceyhan şıkkı olacaktır arkadaşlar. Diğer şıkları da eleyelim.
8. sorumuza geldi sıra. Burada read the dialogue above, üstteki diyaloğu okuyun. Ardından which sentence is Mike's excuse for refusing the invitation? Ve ardından Mike'ın mazereti ne diye soruyor davetiyeyi reddetmesindeki. Bakalım hemen. Mike, I'm so bored at the moment. Shall we watch a film? Sorry, but I can't watch it now. I must study for the exam. Mazeretine burada sınavına çalışması. Devam edelim. How about watching a thriller on Saturday night? That sounds awesome. See you at the weekend. Okay, see you then. Buradaki Mike'ın mazereti ne arkadaşlar? Sınava çalışması. O yüzden bunu eledik. I must study for the exam olduğu için direkt B şıkkını ne yapabiliyoruz? İşaretleyebiliyoruz. 9. Sorumuza geldi sıra. According to the letter, which sentence is the closing part? Burada ise ne deniliyor? Yukarıdaki mektuba göre hangi part şeydir? Hangi cümle kapanış tarzıdır diye soruluyor. Yani kapanış cümlesidir diye soruluyor. Bakalım. Buraya okumaya hiç gerek yok. Kapanış cümlesi ne olacaktır? Şuradaki sincerely olacaktır. Ve sincerely hani sevgilerle, saygılarla anlamındaki bir kelime olduğu için burada closing part olarak kabul edebiliriz. O yüzden de cevabımız B olacaktır arkadaşlar. 10. sorumuz. Which sentence is not related with the paragraph? Hangi cümle paragrafla alakalı değildir diye soruluyor. Jessica likes music a lot. She loves rap, but she doesn't listen to pop. After she has breakfast, she skates to school. She can't stand it because she thinks it is unbearable. Unbearable. Arkadaşlar, buradaki alakasız olan cümlemiz 3'teki cümledir. Çünkü burada Jessica'nın müzik zevkinden bahsediyor. Onun rap'i sevdiğinden ve pop'u sevmediğinden bahsediyor. Ama burada kahvaltıdan sonra o okula neyle gider? Kayakla gider diye söylendiği için bu da alakasızdır aslında, müzikle alakalı olmadığı için alakasız bir cümledir. Ve ardından she can't stand it. O ona dayanamaz. O nedir? Pop'tur. O pop'a dayanamıyormuş. Onu hiç sevmiyormuş. Bu yüzden ona dayanılmaz gelmektedir diye söylüyor. O yüzden de cevabımız C şıkkı 3 olacaktır. Diğer sayfamıza geçelim. 11. sorumuz Brenda ile Shelly arasında geçen bir diyalog. Brenda bir soru soruyor. Shelly ise I usually surf the net or play tennis. Ben genellikle internette surf yaparım ya da tenis oynarım diyor. O zaman ne sorması lazım? Ne yaparsın anlamında what'la bir soru sorması lazım. What do you do at weekends? Yani hafta sonları ne yaparsın? Böyle bir soru sorulabilir mi? Evet, sorulabilir ve cevap olarak da böyle bir yanıtı alabiliriz. Do you surf the net? Do ile sorduğu için yes ya da no demesi lazım. Eledik. How about playing tennis? Yani tenis oynamaya ne dersin? Bu bir öneri olduğu için ya reddetmesi lazımdı ya da kabul etmesi lazımdı. Bu da yok. Bunu da eledik.
Where do you play tennis? Nerede tenis oynuyorsun? Nerede oynadığını söylemediği için bunu da eledik ve A şıkkındaki What do you do at weekends bizim doğru cevabımız olacaktır arkadaşlar. 12. sorumuz: Which one shows the correct order of the dialogue? Diyaloğu hangisi doğru sıralamaktadır diye söyleniyor. Öncelikle diyaloğa bir göz gezdirirsek 3'e bakalım. 3 ile başlaması gerektiğini anlayabiliriz. Bakın, diyor ki "Dad, do you like listening to the rap?" Baba, rap dinlemeyi seviyor musun diyor. Ve ardından babasının şunu demesi lazım. Rap? No, I don't think so. I prefer listening to jazz. Rap mi? Hayır, bana göre değil. Ben neyi tercih ederim? Ben cazı daha çok tercih ederim. Yani sıralamamız 3, 1 olacaktır. Bunları da eleyelim. Ve ardından ne diyebiliriz? Şöyle bir bakacak olursak şunu görüyoruz. That's interesting. O çok ilginç. Who is your favorite singer? Senin favori şarkıcın kim diye soruyor. O ise my favorite singer is Louis Armstrong. I really love him. Senin favori şarkıcın kim? Benim favori şarkıcım Louis Armstrong ve ben onu gerçekten çok seviyorum şeklinde paragrafımız devam edecek. Yani 2'den devam edecek ve son olarak da 4'ten devam edeceğiz. Hangi şıkkımızda var bu sıralama? A şıkkında. O yüzden cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar. Bu sorular gördüğünüz gibi LGS sınavında da uygun. O şekilde de çalışmış olursunuz. We are planning a slumber party in Haley's house. Would you like to join us? Biz bir slumber party nedir? Pijama partisi organize ettik, planladık. Kimin evinde? Haley'nin evinde bir parti düzenledik diyor, planladık diyor. Bize katılmak ister misin? B ise şöyle diyor. Awesome, harika, of course, I will. Harika, elbette yapacağım, edeceğim anlamına gelir. Burada I will ve ardından bir soru soruyor. A ise şöyle cevap veriyor. On Friday night. On Friday yani cuma günü gecesi diye cevap verdiği için sorusunun neyle alakalı olması lazım? When'le. Yani ne zamanla alakalı olması lazım. Bakacak olursak when D'de var. When are you going to have it? Hani ne zaman yapacaksınız, ne zaman edeceksiniz olduğu için cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. How often sıklık belirtiyor, geçtik. What time saat belirtiyor, saat vermemiş, geçtik. Where are yer belirtiyor ve yerde olmadığı için bunları da eledikten sonra D şıkkımızı işaretleyebiliriz. Devam edelim. Kaçıncı sorumuz bakalım? 14. sorumuz. Which one is the true according to the card? Aşağıdakilerden hangisi karta göre doğrudur diye soruluyor. Buying clothes is more popular among teenagers.
Kıyafet satın almak ergenlerde, yani teenager ergenlerde, gençlerde popülerdir diye söyleniyor. Buy clothing items %55 olduğu için evet popülerdir diyebiliriz. O yüzden doğrudur. Şöyle doğru atalım, pardon. Elemiyoruz şıkkımızı. Teenager mostly buy books. Teenager genellikle, hatta en çok kitap satın alırlar. Ama kitaba bakacak olursak %5 olduğu için bu şıkkımızı eliyoruz. Teenagers don't buy electronic items. Gençler asla elektronik eşyalar almazlar deniliyor ama %15 oranında alındığı için bu şıkkımız da yanlış olacaktır. Teenagers don't use beauty products. Ergenler asla güzellik ürünlerini kullanmazlar deniliyor. Burada görüldüğü gibi %25 oranında kullanıldığı için bu şıkkımız da yanlıştır ve A şıkkımız doğru olacaktır. O yüzden de cevabımız Adana arkadaşlar. 15. sorumuza bakıyoruz. Complete the sentences with appropriate words. Karşıdaki kelimelerle buradaki cümleleri eşleştiriniz deniliyor. I am worried about nokta nokta nokta. Ben ne hakkında endişeliyim? Buraya bakacak olursak buraya exam'ı, exams'ı getirebiliriz. Yani sınavlar hakkında endişeliyim, endişeliyim ifadesi oluşacaktır. I am skilled at nokta nokta. Ben şurada çok yetenekliyim. Ne olması lazım buradaki kelimelerden? Tabii ki de playing piano olması lazım. Ben piyano konusunda neyimdir? Talented veya skilled, yetenekliyim denilecektir. My favorite smartphone application is nokta nokta ne olabilir? Tabii ki de Instagram olabilir. Çünkü application uygulamadır ve Instagram'da bir uygulama olduğu için 3'e de B gelecek. My favorite place is nokta nokta. Benim en sevdiğim yer neresi olacaktır? Odam olacaktır. O yüzden de cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Diğer bir sorumuz, bu soruda bize bir metin veriliyor ve bu metinle alakalı 3 soru soruluyor. Öncelikle soruyu okuyalım, ardından da metnimizi okuyalım. What does Hillary regularly do? Hillary genellikle ne yapar diye soruluyor. Hemen okuyalım metnimizi. Hello, my name is Hillary Peterson. We live in Ohio, USA. My mother wakes my sister and me up at 7:15 every morning. I brush my teeth, take a bath and get dressed for school in the mornings. After I have breakfast, I take my huge bag and run for school bus. On the bus, I listen to rap music on my cell phone. Rap music and dance are very popular in USA. When I get to the school, I greet my friends and we have a chat. I love my teacher, but they always gives us a lot of homework. Buna göre Hillary genellikle ne yapar? He listened to jazz music on her phone.
O genellikle ne tür şarkılar dinliyordu? Bakın, listen to rap music, jazz değil. O yüzden A'yı eledik. She walks to school. Hayır, o otobüsle gidiyordu. O yüzden burası da yanlıştır. She takes a bath before sleeping. O uyumadan önce duş alır diye söyleniyor. Hemen bakalım nerede duş alıyordu arkadaşlar. O uyumadan önce değil, uyanınca duş alıyordu. O yüzden bunu da eledik. She takes her big bag and runs to the school bus. Evet, burası doğrudur. O büyükçe çantasını alır ve otobüsüne doğru koşar şeklinde olacaktır cevabımız ve bunu sürekli yaptığı için de cevabımız Denizli arkadaşlar. 17. sorumuz, gerçi şöyle yapalım, metnimizde gözüksün. What does Hillary do when she gets to school? Hillary okula gittiği zaman ne yapıyor? She takes a bath. Duşunu arkadaşlar uyanınca yapıyordu. O yüzden eledik. She has breakfast. Onu da evde yapıyordu. Eledik. She says hello to her friends. Bu doğru mudur? Evet, burası doğrudur. Çünkü arkadaşlarına selam verdiğini görüyoruz. Bakın, greet ne demektir? Selamlaşma demektir. Bu ifadeyi unutmayın. Karşınıza çıkabilir. Greet arkadaşlar selamlaşmak demektir. Ve burada da hello da selamlaşma ifadesi olduğu için cevabımız D olacaktır. She gets dressed. Bunu da kahvaltıdan önce yaptığı için burası da yanlış olacaktır. Ve cevabımız Ceyhan arkadaşlar böylelikle. Dress'in anlamını unutmayın. 18. metin sorumuz. Before Hillary has breakfast, yani Hillary kahvaltı yapmadan önce ne yapar? She takes her small bag and walk to the school. Hayır, bunu kahvaltıdan sonra yapıyor. She listened to rap music on the school bus. School bus'a zaten kahvaltıdan sonra gittiği için burası da yanlıştır. She takes a bath and gets dressed. Evet, burası doğru. O duşunu alır ve ne yapar? Arkadaşlar üstünü giyer şeklinde ifademizi doldurabiliriz. Bir dakika, şöyle kontrol edelim. Evet arkadaşlar, o yüzden de cevabımız Ceyhan olacaktır. O arkadaşlarıyla chat mesajlaşmaz. O yüzden de bu da yanlıştır ve cevabımız Ceyhan olmaktadır böylelikle. Ardından diğer bir sorumuz 19. ve 20. soruları şuradaki metne göre yapacağız. What is deadline for joining the reunion? 60 euro. 2013 arkadaşlar şöyle okunur, onu da söyleyelim hemen. 2013 şeklinde okunur. Sunday, November 14. Bu şekilde. Sorumuz ise ne diyor? Hani toplanma, reunion toplanma demektir. Bunu da unutmayın. Toplanma. Toplanmak için hani ne şart olarak soruluyor. Nasıl toplanılır? Toplanma için ne gerekli şeklinde. Toplanma için gördüğünüz gibi 60 euro gerekmekte kişi başı için. Zaten Sunday demesi için when'le sorması lazım. November'la da when ve 2013 için gene when sorması lazım. O yüzden de cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? A şıkkı Pardon arkadaşlar, çok özür diliyorum. Buradaki deadline son tarih demektir. Son tarih. Yani son tarih nedir diye soruluyor katılım için, toplanma için. Son tarihe bakalım. Kasım 14'ü. 14'ün Kasım'ına kadar olduğu için arkadaşlar cevabımız November 14 olacaktır arkadaşlar. O yüzden de cevabımız Denizli. Çok özür diliyorum. Deadline'ı burada unutmayın. Son tarih demektir. Katılım için son tarih ne zamandır? Kasım'ın 14'ü. Cevabımız Denizli. 20. sorumuz How can you get more information? Nasıl daha çok bilgiye ulaşabilirsin diye soruluyor. Daha çok bilgi için bakın David Black ile iletişim kurun denilmekte. O yüzden de cevabımız D şıkkı You can ask David Black olacaktır. Cevabımız Denizli böylelikle. Ve yazılı sorularımıza buradan ulaşabilirsiniz. Hemen son sayfamıza geçelim. Burası da yazılımızın klasik bölümü arkadaşlar. Buradaki kelimelerle anlamlarını eşleştireceğiz. Backup, burası backup olacaktı, yanlış yazılmış. Backup ne demektir? Destek çıkmak demektir. Buraya bakacak olursak hangisi olabilir? Support olabilir. Support da destek çıkmak demektir. B ile hemen bunu eşleştirdik. Buddy kanka, arkadaş demektir. Bakalım arkadaş, mate, arkadaş. Hemen C'yi de buddy ile eşleştirebiliriz. Count on, count on arkadaşlar birine güvenmektir arkadaşlar. Trust, rely on, depend on, count on, depend on. Birine güvenmek. A ile de eşleştirdik. Get on well biriyle iyi ilişkiler kurmak, biriyle iyi anlaşmak demektir. Ve bu da E'de verilmiş. Have a good relationship. Relationship ilişki demektir. Ve güzel ilişkilerinin olması demektir. E'yi de hemen burayla eşleştirebiliriz. Laid back ise rahat insanlar için kullanılan bir ifadedir ve bu da ne olacaktır? Relaxed olacaktır arkadaşlar. D'yi de eşleştirdik. Hemen diğer 21. sorumuza geçelim. Burada da boşlukları uygun kelimelerle dolduracağız. Bakalım. Öncelikle buradaki kelime ifadeleri kullanırken bazı kurallarımız var. Onları başlamadan önce söyleyelim. Shall'den sonra we gelir arkadaşlar. Why don't'ta bir kural yok. Let's soru anlamında sorulmaz. Yani cümlenin sonuna nokta konur. Would you like olarak şeklinde devam eder. How about'ta ise verb'e ne gelir? Yani fiilimize ing takısı gelir. Ing'yi unutmamak lazım burada. We meet at 6 o'clock at the cafe. Burada we olduğu için ne getirebiliriz? Shall'i getirebiliriz. Shall we olacaktır. Shall we ile kullanılmakta. You visit the doctor I told you about. Burada ing gelmiş mi? Gelmemiş. O yüzden how about'u kullanamayız. Neyi kullanabiliriz? Why don't. Why don't? Neden sen doktora gözükmedin benim söylediğimde? Watch the soccer match tonight. Bakın burada cümlenin sonuna nokta konulmuş. Yani bir soru anlamı yok. O yüzden de neyi getirebiliriz? Let's'i. Let's'in anlamı ise hadi demektir. Hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım şeklinde ifade edilir. Like some fries with your burger. Burada da like kullanıldığı için neyi kullanmamız lazım? Would you like?
Would you like some fries with your burger? Devam edelim. Going out of the oven next weekend. Burada ing gelmiş gördüğünüz gibi. Ing geldiği için de neyi kullanmamız lazım? How about'u kullanmamız lazım arkadaşlar. How about veya şu da karşınıza gelebilir. What about? İkisi de aynı anlamı temsil etmektedir genellikle ve ikisinden sonra da fiilimize ne gelmekte? Ing takısı gelmekte. Bunu unutmamak lazım. Eğer bunu unutursanız sorunuz gider arkadaşlar. 22. sorumuz. Burada da sadece harfleri yazalım. Yani buradaki ifadelerle buradaki grupları gruplandıracağız. Tabloya yazacağız yani. Is like your birthday or sister. O senin kardeşin veya kız kardeşin gibidir. Yani abin veya kız kardeşin gibidir. Bu kim olacaktır? Bu da tabii ki iyi bir arkadaşa örnek olacaktır. A'ya eşleştirdik. Always help you when you are in need. İhtiyacın olduğunda yardıma o sana her zaman yardım eder. Bu da iyi bir arkadaşın özelliği. Keeps your secret. Senin sırlarını tutar. Burası da iyi bir arkadaşın özelliği. Tells your secret to everybody. Senin sırlarını herkese söyler. Bu nasıl biri olacaktır? Kötü bir arkadaşın bir özelliği olacaktır. D'yi de yazdık. Is jealous of you. O seni kıskanır. Kim kıskanır? Tabii ki de kötü arkadaş kıskanır. Lies to you, is a liar. O bir yalancıdır ve sana yalan söyler. Bu da tabii ki kötü arkadaşın bir özelliğidir. Talks about you behind your back. Senin arkandan senin hakkında konuşur. Bu da kötü arkadaşın özelliğidir. Never argues with you. Seninle asla tartışmaz, kavga etmez. Bu da iyi bir arkadaşın özelliği. Backs you up. Sana her zaman destek çıkar. Bu da iyi bir arkadaşın özelliği. Gets on well with you. Seninle iyi anlaşır. Bu da tabii ki iyi bir arkadaşın özelliği olacaktır arkadaşlar. Bu sorumuzu da tamamladık. Diğer bir sorumuza geçelim. Son iki sorumuz kalmış. Burada da tarifi sıralandırmamız isteniyor. Tarif sıralamasında da ilk bakmanız gereken cümlenin başındaki ifadelerdir. Ve ilk ifademiz first ile başlayacağı için first'te hemen biri yazalım. First ilk olarak yani anlamındadır. Put the salt, tuzu koy, şekeri koy, unu koy ve baking powder, kabartma tozunu bir kasenin içine koy ve onları ne yap? Mix them, karıştır. Ardından first'ten sonra ne gelir? Second gelir. O yüzden second'a 2 diyelim. İkinci olarak add milk and egg. Yani süt ve yumurta ekle deniliyor ve ardından ne denilmesi lazım? Next, mix them until smooth. Onları iyice karıştır deniliyor. Ardından karıştırdık ve ardından ne yapmamız lazım? Then pour, yani 1 bölü 2 şeklinde kaba koy diyor. Onları frying pan yani kızartma Tavasına koy onları diyor karışımı. O yüzden 4'ü buraya getireceğiz ve koyduğumuz karışımı ne yapmamız lazım? After that, ondan sonra heat it until golden, then flip. Onu altın rengi alana kadar ısıt ve sonra ters çevir, diğer tarafı ısıt. Yani 5 geldi ve finally de son olacağı için 6'yı buraya yazmamız lazım ve son olarak da pankeki balla servis et deniliyor. Burada tarifleri sıralamadaki kuralımız şu olacaktır. First her zaman ilk başa gelir ve finally de hemen finally ise sona gelmektedir. Bunları bilirseniz geri kalanı tarifi bilmeseniz de bir şekilde yapabilirsiniz. Ve son sorumuz 24. sorumuz. Buradaki ifadeler accept yani kabul etme cümlesi ise A koyacağız. Refuse yani reddetme cümlesi ise de R koyacağız. Yes, I love to. Evet, çok isterim. Kabul etme olduğu için A. Why not? Why not'ı kabul etmeme gibi düşünebilirsiniz ama why not neden olmasın demektir ve bu da bir kabul cümlesidir. No thanks. Hayır teşekkürler. Reddetme. Thanks but I have to study. Teşekkür ederim ama benim çalışmam lazım. Burası da bir refuse'dur. Yani reddetmedir. I'll definitely be there. Orada kesinlikle olacağım. Bu da bir kabul etmedir. That's great idea. İyi bir fikir. Kabul etme cümlesi. Sure, I love to. Elbette çok isterim. Gene kabul etme cümlesidir. It sounds cool. Kulağa çok hoş geliyor. Çok havalı geliyor şeklindedir. Burası da kabul etme olacak. I am sorry but I can't. Çok üzgünüm ama yapamam. Bu da refuse cümlesidir. Sorry, I have to help my mom. Özür dilerim, anneme yardım etmem lazım. Burası da bir refuse, reddetme cümlesi olacaktır. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımdan diğer yazılı videolarına da ulaşabilirsiniz. Ve şunu da söyleyeyim, yazılı sorularına dediğimiz gibi yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Ve son olarak da yapmış olduğumuz mobil uygulamaları da şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.